Özellikle sanayileşmiş olan ülkelerde ya da gelişmiş ülkelerdeki uygulanan değişken sınıf sisteminde öğretmen öğrencilerden önce sınıfta bulunuyor ve öğrenciler gelmeden önce yapılması gereken bütün hazırlıkları yapıyor. Bir ders işleme aşamasında ise öğrenciler öncelikli olarak bakın bir sınıfın ortasını topluyor ve işlenecek konuyla ilgili öğrencileri hazırlıyor. Bunu bir ısınma aşaması olarak da değerlendirebilirsiniz. Öğrencileri ayrıntılı bir şekilde bilgilendiriyor. Tabi burada yapılan daha önemli bir şey var. Bu sistem uygulanmadan önce öğrencilere bir etkili bir ölçme sistemi uygulanıyor. Bu ölçme sonucunda yapılan değerlendirme ile öğrencilerin bulundukları sınıf düzeyine göre gruplar oluşturuluyor. Mesela burada sarı grup var, yeşil grup var, bir de mavi grup var. Sarı grup birinci sınıf düzeyinde gerçekleştirilmesi gereken becerileri temel düzeyde gerçekleştirebilenler. Yeşil grup sarılara göre daha iyi düzeyde bu işleri yapabiliyor. Mavi grup ise birinci sınıfta yapması gerekenleri en iyi yapan gruplar. Öğretim süreci devam ederken bu öğrenciler aynı sınıfta bulunuyor. Aynı içerikle karşılaşıyorlar. Yani öğretmenin öğrettiği konular, kavramlar aynı. Peki farklılık nereden kaynaklanıyor? Sadece öğretmenin öğrenciye ayıracağı zamanda farklılıklar ortaya çıkıyor. Uygulamalar sırasında öğrenciler gruplara ayrılıyor. Bu gruplar burada mesela örneğin teknoloji grubu var. Teknoloji grubunda bilgisayar var. Öğrenciye verilen problem cümleleri var, konu var. Öğrenci bu problem cümlesini internet aracılığıyla bilgisayarda kullanarak orada bulmaya çalışıyor. Bununla ilgili grup çalışması tabii ki bu çalışmalar raporlarını hazırlıyor. Bu aşama tamamlandıktan sonra yine aynı konunun devamını oluşturan başka bir masaya geçiyorlar. Bu masa mesela sıralama masası. Ee, bilgisayarda e, internet aracıyla bulmuş olduğu konuyu, bilgileri burada farklı kavramlar halinde görüyor öğrenci. Daha sonra bu kavramları e, bir bütün sayfa halinde olan bu kavramları makas kullanarak parçalara ayırıyor öğrenci. Sonra bunları yine bir kağıt üzerine yapıştırarak öğrenmesi gereken temel kavramları birleştirmiş, öğrenmiş oluyor. Son aşamaya geldiyse öğretmen her bir grubu Ayrı ayrı tabii ki kabul ederek, yani sarıyı ayrı kabul ediyor, mavi ayrı kabul ediyor, bir de yeşil grubu ayrı ayrı kabul ederek o gün öğrendikleri konuları öğrencilerle birlikte tekrar ediyorlar. Öğrendikleri konuları öğrencilerle birlikte tartışıyorlar. Böylelikle bir günlük ders tamamlanmış oluyor. Burada dikkat edilmesi gereken konu içerik farklı. Yani öğrencilerin öğrendikleri konular standart bir müfredat yok. Her bir öğrenci kendi öğrenme düzeyine uygun olan bilgiyle karşılaşıyor. Tabii ki dönem tamamlandığında bütün öğrenciler aynı seviyeye gelmiş oluyor.